Bugünkü konuğumuz bitkiler dünyasının gösterişli çiçeği antoryum. Yaprak ve çiçeklerinin flamingoya benzetilmesinden dolayı flamingo çiçeği diye de anılır. İhtişamıyla da salonların baş köşesindeki yerini her zaman korur. Yerini sevdiğinde bütün yıl çiçek açarak evlerimizi güzelleştiren antoryumu uzmanımız bizim için anlattı.
Antoryumlar direkt e, güneş ışığı görmeyen ama aydınlık mekanlarda olması gereken bitkilerdir. E, tıpkı insanlar gibi yazları yirmi sekiz otuz derecenin çok üstüne çıkmayan, kışları da on altı derecenin altına düşmeyen mekanlarda muhafaza edilmelidir. E, ve direkt ışık görmeyen, sabah güneşi alan mekanlar tercih edilmeli. Sabah güneşinde iki üç saatin üzerinde almamalı. Ee, evin içerisinde koyu kapalı yerlerde, penceresiz, ışıksız yerlerde bulundurulmamalıdır.
Antoryum dayanıklı bir bitki olmasına karşın düzenli aralıklarla sulanmak ister. Sulama yapılırken toprağın çamurlaşmamasına ve saksının altlığında su birikmemesine dikkat edilmelidir.
Olarak torflu topraklarda satın alındığı için alınır alınmaz saksılarının değiştirilmesi gerekmekte.
Evet.
Antoryumlar hava kökleriyle e, yetişen bitkilerdir. Dolayısıyla antoryumlarda e, mümkün olduğu kadar drenajı seven torflu toprakları kullanmak gerekir. Torf en temel maddemiz. Yine pomza taşı bu işin ideal drenajı sağlar. E, pomza taşını bulamadığımız yerde dişli dere mili kullanmak en idealidir.
Antoryumlar tohumla veya doku kültürüyle çoğaltılabilse de en kolay metot yanlardan çıkan yavruların alınması ya da saksı değişimlerinde köklerin ayrılmasıdır.
Bu ayrı bir birey olarak bu bitki e, saksılanabilir, dikilebilir hava kökleriyle beraber. Bu yine ayrı bir birey olarak alınıp dikilebilir. Yine buradaki bitki ayrı bir birey olarak alınıp dikilebilir.
Antoryumlar üç yüz altmış beş gün çiçek açtığı için bahçe marketlerde satılan sıvı gübreler tercih edilebilir. Bu sıvı gübrelerden de özellikle potasyumlu ve fosforlu gübreleri kullanmak idealdir.
Daha çok kırmızı renkte çiçekleri, sarı burnu ve parlak yeşil yapraklarıyla antoryum muhteşem bir görüntü sergiler bizlere. Dayanıklılığı ve uyumluluğuyla her zaman mutluluk ve neşe verir çevresine. Evini gösterişli çiçeklere açmak isteyen izleyicilerimize tavsiyemiz antoryum olacaktır. Tanıyın ve tanıştırın. Pişman olmayacaksınız.